TEKSports kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kara Kartal, transfere doymuyor. Yönetim, iki takviye daha yapmak için çalışmalarını hızlandırdı. Bu doğrultuda ilk olarak İngiltere Premier Lig ekibi Chelsea'nin yıldızı için girişimlerini sürdüren yönetim, ek olarak sol bekte de gaza bastı. Öte yandan Beşiktaş'ta Colley ile yolların ayrılması an meselesi. Lugano'yu sahasında 5-1 mağlup ederek Avrupa Ligi'ne kalan Beşiktaş'ta ayrılık gerçekleşti. Siyah beyazlı takım, 31 yaşındaki stoperi Omar Colley'in sözleşmesini feshetti. Öte yandan PAOK'un 31 yaşındaki futbolcuyla 1+1 yıllık sözleşme üzerinden prensip anlaşması sağladığı belirtildi. Yunan ekibi, Colley'i kadrosuna katmak için deneyimli savunma oyuncusunun Beşiktaş ile resmen yollarını ayırmasını bekliyor. Colley, kısa süre içinde Yunanistan'a gidecek. İdareciler, bir diğer ada kulübü Tottenham'dan İspanyol sol bek Sergio Reguilón'u da renklerine bağlamayı hedefliyor. Yakın süreçte Londra'dan özel uçakla iki futbolcunun da gelmesi için yoğun mesai harcayan siyah beyazlılar, iki yıldızı da satın alma opsiyonlu kiralık olarak takımına kazandırmak istiyor. Beşiktaş 2. Başkanı Hüseyin Yücel, transfer çalışmalarıyla ilgili olarak dün Monaco'daki Avrupa Ligi kura çekimi sonrasında açıklamalarda bulundu. Yücel, kanat ve bek için arayışlarımız vardı. Bulduk ama sıkıntımız var. 14 yabancı sınırı var. Elimizden oyuncu çıkarmamız lazım. Gitmek istemeyen oyuncular var. Güzel haberler gelecek diye düşünüyorum. Birkaç güne yeni transferleri açıklayacağız. Fırsat transferi değil, belirlediğimiz transferler var. Angelo Gabriel ismi gündemimizde. Transferin son gününe kadar süre istediler. Yarın bugün son gün onun için. Alternatif ismimiz de var Angelo'nun dışında. Sol bek ve kanat transferi düşünüyoruz. Masuaku gidecek diye bir durum yok. O bölgeyi güçlendirmeyi düşünüyoruz. Önceliğimiz kanat. Akabinde bir fırsat transferi sol bek olabilir. Yarın bugün belki bir transfer olabilir ifadelerini kullandı. Tottenham'la ayrılık için saatleri sayan Sergio Reguilón'un piyasa değeri 15 milyon euro. Chelsea'nin 19 yaşındaki genç sağ kanadı Angelo, yeni macerasına hazır. Kartal ile ilgili önemli gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.